Bugün size Parkinson hastalığından bahsedeceğim. Ee, Parkinson hastalığı e, hareketlerde yavaşlama, ellerde titreme, e, el hareketlerinde ve ayak hareketlerinde sertlik, yürüyüşte küçük adımlı yürüme, bradimimi dediğimiz mimiklerde azalma, konuşmanın ses tonunda azalma ile giden genel anlamda kişinin tüm hareketlerini yavaşlatan bir hastalıktır. E, bu hastalığın e, etiyopatogenezinde beyinde dopamin isimli hareketi sağlayıcı hormonun azalması vardır. Bu hormonun azalması aynı insülin azaldığı zaman nasıl kan şekeri yükseliyorsa dopamin hormonu azaldığı zaman da kişide hareketler azalmaktadır. Ve bunun tedavisi de tabii ki bu hormonu yerine koymaktır. Parkinson hastalığının tedavisinde bu hormonu yerine koyucu ilaçlar kullanmaktayız. Parkinson hastalığı hem kişinin kendisine hem de hasta yakınlarına oldukça disability oluşturan bir hastalıktır. Ancak tedavisi olan bir hastalıktır. Uzun dönem tedaviyle kişinin yaşam kalitesini oldukça üst düzeye çıkarabildiğimiz bir rahatsızlıktır. Parkinson hastalığında hastaların eşlik eden bazı sistemik bulguları da olabilir. Mesela omuz ağrıları sıklıkla Parkinson hastalığında, kabızlık bağırsak hareketlerinin azalmasına bağlı meydana gelebilir. E, duygu durum bozuklukları, depresyon oldukça sıktır. Parkinson hastaları bazen depresyonla direkt bile başvurabilirler. Çünkü hareketlerindeki azalmayı e, içe kapanıklık olarak değerlendirebilirler. E, bu hastalarda e, dopamin ve dopamin içeren ilaçlar verildiği zaman dramatik düzelmeler olur. Kişi normal hayatına sanki beş yıl önceki yürüyüş hızına ve hareket hızına tekrar döner. E, uzun yıllarda bu hareket hızında devam edebilir bu ilaçların regülasyonuyla. Parkinson hastalığının tedavisinde medikal tedavi ön plandadır. Medikal tedavide tabii ki dopamin içeren ilaçlar vardır. Ancak medikal tedaviye yanıt vermeyen hastalarda da farklı tedavi yöntemleri vardır. Bu tedavi yöntemleri arasında derin beyin stimülasyonu ve pil tedavileri, Parkinson pili denilen halk arasındaki pil tedavileri kullanılabilir. Bunlar genelde medikal tedaviye yanıt vermeyen ileri düzey hastalarda tercih ettiğimiz yöntemlerdir. Parkinson hastalığı genetik geçişi olan bir hastalıktır ama genetik geçişli Parkinson hastalığı çok nadir görülür. Yani gördüğümüz toplam vakaların yüzde beş ila on arasında genetik geçişli olan vardır. Çoğu edinsel sporadik, yani altmış yetmiş yaşından sonra gelişen Parkinson hastalıklarıdır. Parkinson hastalığının tedavisi ve takibi çok önemlidir. Parkinson hastası olan kişilerin belli aralıklarla, bunlar genelde iki ila üç ay civarında olmak üzere doktor takibinde olmaları gerekiyor. Çünkü bu hormonu yerine koyduğumuz zaman hormon bazen fazla geldiği zaman hareketler aşırı artabiliyor. Az geldiği zaman hareketler durabiliyor. Donmalar dediğimiz gün içerisindeki hormonun ani azalmasına bağlı Parkinson hareketlerinin, kişinin hareketlerinin durması olabiliyor. Ondan dolayı çok yakın takip edilmesi gerekir bu hastaların.